Mustafa Kemal Atatürk Pasha.
Yavaş yavaş.
Mansur Yavaş.
Bu tapınağın baş rahibi Mısır'ın en kuvvetli adamı. Kimden sonra? Firavundan sonra en kuvvetli adamı. Çünkü bu ruhban sınıfın hangi güce sahip olduğuna farklı örneklerle bahsedeceğiz. Akhenaton dönemi diye bir dönem ayıracağız. Bütün Mısır tarihindeki en ilginç dönemdir. Ruhban sınıfı ortadan kaldırır Akhenaton ama sonra da başına gelmeyen kalmaz. İsmi tarihten silinecek noktaya gelir. Tutankamon'un babasından bahsediyorum. Tutankamon'un bu kadar önemli hale gelmesinin sebeplerinden biri başkentin baş tapınağı ve buranın baş rahibi. Gördüğünüz heykellerden bir tanesi Pinudjem heykeli. Göreceğiniz heykellerden bir tanesi 2. Ramses. Hemen karşısında Pinudjem var. Bakın 2. Ramses'le karşı karşıya yüz yüze bakacak kadar güçten bahsediyoruz. Karnak bu tapınağın geçmişteki ismi. Yazıtlarda, hieroglif yazıtlarındaki ismi, daha doğrusu lakabı, iki ayrı lakabı var. Cennetin en yüksek kapısı birincisi. Efendim ikincisi kutsalların en kutsalı. İpet Isut ve Ceser Ceseru. Kutsalların en kutsalı. Ve buradaki temsil dini olarak en yüksek temsil. Başkentin baş tapınağı. Bu 41,5 hektarda ne yapılıyor? İlk kez burası inşa edilmeye başlandığında Orta Krallık döneminden bahsediyoruz. Yani o Montuhotep'le başlayan dönemde baş tapınak burada ilk pilonla inşa ediliyor. 7 tane tapınak iç içe geçecek ve 7 pilondan en az oluşacak şekilde bir geçiş anlatılıyor. Bunlar ne kapısı? Boyut kapısı mı? Efendim, <laughs> yukarıya doğru yolculuğun temsilleri mi? Bu 7 rakamının sürekli tekrar ediyor olması en ilginç konulardan. Tapınak inşa edilirken Karnak kendisinden sonra inşa edilecek olan her tapınağın örneği haline geliyor. Böylelikle ortak bazı özellikler var burada izah edilecek. Birincisi, tapınağın ilk giriş noktasından kadar, yani Amon'un evi, Tanrı'nın evi. Oraya doğru hissedilir ama burada hissedilmez bir çıkış var. İkincisi, doğu batı eksenine oturuyor tapınaklar. Bunun bir istisnası var. Bu eksene oturmayan bir tapınak var. Biraz önce gördüğünüz Luxor Tapınağı. Burası doğu batı ekseninde olduğu için burayla nehre göre çakışmasını karşıda gördüğünüz Sphinx yoluyla 3 kilometrelik bağlantıyı kurabilmek için Luxor'un eksenini kaydırıyorlar ve efendim doğu batı yerine güneşin hareketlerini yerine kuzey güney eksenine oturuyor. Dikkat. Üçüncü özellik, en büyük boyutlardan başlıyor. Yükseklik, kullanılan malzemenin volümü, ağırlığı, her şey en büyüklerden başlıyor. En küçüğe doğru gidiyor. Dördüncü özellik, Hissedilmez bir yükselti varken, yani sizi fark edilmez bir şekilde aşağıdan yükseltirken tam tersine çatı itibarıyla en uç noktaya, mabede kadar daralan ve kısalan bir formda gidiyor. Ne yapıyor? Bugün mezarda girdiğiniz form. Bir tünele doğru sizi sokuyor. Böylelikle en aydınlık avlulardan, hiçbir zaman kapalı olmamış bu avlu. Burası açık avlu. Burası halkın ulaşacağı son nokta. Güneşin de batarken geleceği son yer. En aydınlık noktalardan en karanlığa doğru bizi alıyor. Karnak'ın girişine doğru bakarsanız her şeyi görebileceğiniz gibi bir teleskop görüntüsü karşınıza çıkar. Ama kapıdan mabede baktığınızda hiçbir şey göremezsiniz. Sadece bir karaltı görürsünüz yani. İçeriye doğru giden bir tünelin son uç noktası gibi bir görüntü alırsınız. Obeliskler karşınıza çıkıyor olacak. Şu anda ayakta olan 4 tane var. Bunun bir tanesinin yarım olduğunu göreceksiniz. Sadece üst bölümünün. Hatshepsut ve Tutmosis zamanlarında yapılıyor. Tapınağın bu avlu Taharka avlusu. Tarih içindeki en yakın dönem. Hanedanlığın son dönemlerinden bir tanesi. Karşı taraf 3. Ramses dedik. Bakın karşıda şeyler başlıyor. Sphinx avlusu başlıyor. Ve bu Sphinx yolu Luxor tapınağına kadar gidiyor. 3 kilometre bu mesafe. Taharka avlusu dediğimiz yer burası. Karşıda gördüğünüz sütun. Şimdi bu sütunların bir tanesi 400 tonun üzerinde çekiyor. Yukarıya buradan göründüğü gibi değil. Olduğu gibi biz 34-35 kişi çıksak şu anda el ele kol kola durabileceğimiz genişlikte bir alan var o sütunun üzerinde. Bakın 200 ton ve üzeri yapılar ortaya koyuyorsunuz. Bunları yığma taş olarak ortaya koyuyorsunuz. Sonra bir sıvayla çeviriyorsunuz ve şey gibi görünüyor. Monolit gibi görünüyor. Olması gereken şu ki 10 tane toplamda bu sütunlardan olması lazım. Böylelikle içeride bir pavilyon, bir özel sunak alanı oluşuyor. İşte bunu inşa ettiren kişi Taharka'nın kendisi. Arkanızda gördüğünüz tapınağı inşa ettiren adamın kendisi. Ondan mütevellit burası Taharka avlusu olarak anılır. Karşıda gördüğünüz Sphinx, biraz önce bir taştan bahsetmiştim. Alabaster kullanımının olduğu bir Sphinx görüyorsunuz. Sphinxlerin hep başları, firavunların başları. Buradaki baş Çocuk Kral Tutankamon'a ait. Tutankamon tarafından eklenmiş.
Hurghada'daki son günümüzden günaydın. Bugün bir adaya gideceğiz. Oradan denize gireceğiz. Şnorkelle dalacağız. Yani dalmayacağız. Yüzeyden resiflere bakacağız aslında. Daha sonrasında adadan denize gireceğiz. Ama buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de mercanlarmış. Yani şöyle ki mercanlar bir süre sonra kırıldıkları zaman cam gibi keskin oluyorlarmış. O yüzden denize girerken o standart bildiğimiz gibi hadi kendi kafama göre denize gireyim, oradan çıkayım döneyim gibi bir şey söz konusu olmuyormuş. Daha çok etrafımızda buradaki arkadaşların, teknedeki görevli arkadaşlarla birlikte girip topluca yüzdüğümüz ve topluca çıktığımız bir etkinlik olarak karşımıza çıkacakmış.
Onun dışında iki tane durağımız olacak bugün. İlki ada, şu anda adaya doğru yoldayız. İkinci durağımız ise denizin tam ortasında. Bu teknenin içerisinde duracağız. Ve orada şnorkellerle birlikte hem deniz hayatına hem de mercanlara, resiflere baktığımız bir zaman geçireceğiz. Bugün Hurghada'daki son günümüz bu arada, az önce de söylediğim gibi. Bu akşam buradaki günümüzü bitirdikten sonra otelde akşam yemeğimizi alacağız. Ve aldığımız akşam yemeği sonrası Kahire'ye doğru yola çıkacağız. Yarın Gize piramitleri, Kahire Ulusal Müzesi gibi aslında daha böyle Mısır'ın tarihine doyacağımız bir gün bizi bekliyor. Bakalım neler olacak? Ve işte buradayız. Şöyle bir deniz. İnanılmaz berrak. İnsanın sinirini bozacak kadar temiz bir deniz var bu arada. Kumlar da o kadar beyaz ki yürürken gerçekten insan zorlanıyor. Böyle direkt batıyorsunuz sanki kumun içine. Şimdi şurada gördüğünüz kabanaların içerisinde yerleşeceğiz. Daha sonra yaklaşık 2 saat kadar buradayız. Biraz denizin, güneşin tadını çıkartacağız yani. Kış ortasında yazı yaşamanın haklı gururu. Bize özel hazırlanan müzikle birlikte geldik ama neden bu kadar derbeder olduğumuzu gerçekten bilmiyorum. Şurada bir barımız var. Şöyle de bir ada. Her tarafı deniz. Ama duyduğunuz gibi çok dertliyiz. Yani Mısır'da neden bu kadar dertliyiz gerçekten hiç bilmiyorum. Şimdi size biraz kısa kısa Mısır'daki seyahatimizden bahsetmek istiyorum. Rahat bir yere geçtim. Birazcık konuşabiliriz. Hava gerçekten çok güzel. Sabah böyle değildi. Bu mevsimde sabahla öğle arasındaki derece farkı gerçekten inanılmaz. Hani gerçekten çöl iklimi dedikleri şey bu olsa gerek. Sabah üşüyerek kat kat çıkıyoruz. Daha sonrasında inanılmaz üstümüzü çıkartmaya başlıyoruz ve birazdan denize gireceğiz. Yani o noktadayız. Burası gelelim genel olarak Mısır'la. Hurghada'daydık. Hurghada'dan da Luxor'a geçtik. Buranın en meşhur ve görülmesi gereken yerlerinden bir tanesi Teb, eski adıyla geçiyor. Teb kralların şehri aslında ama bu krallar şehri dediğimizde bizim standart bildiğimiz Yunan imparatorlukları gibi ya da Anadolu'da İzmir, Ege kıyılarında gördüğümüz imparatorluklar gibi düşünmeyin. Çünkü burada krallar şehri dediğimizde yapılan şey kendilerinin yaşamak için inşa ettirdikleri büyük büyük yapılardan söz etmiyoruz.
Aksine tamamen tanrılar için yaptırdıkları büyük tapınaklardan bahsediyoruz. Teb de böyle bir yer aslında. Öncelikli olarak bir tapınakları var. Bu tapınakta ölülerin hazırlanması, bir sonraki yaşama hazırlanması için yapılan ibadetlerin yapıldığı bir tapınak var. Daha sonrasında yine en büyük tapınak olarak geçen, dün gezdiğimiz en son, eğer Instagram hesabımızı takip ediyorsanız oradan da görebileceğiniz tapınağı gezdik. Daha sonrasında ise mezarları gördük dün. Mezarların içindeki duvardaki yazılar, duvardaki kitabeler aslında firavun ya da ölen kişi öldükten sonra öbür dünyaya geçiş yolculuğunda neler yaşayacağıyla alakalı ve aynı zamanda kimin olduğu, kimin yattığı ile alakalı orada. Özellikle gömü yerlerinin, yani mumyanın koyulduğu yerin üzerinde çeşitli tabelalarla kişinin kim olduğu yazıyor ve daha sonrasında neler olduğu, onun neler başardığı gibi şeyler yazıyor. Olabildiğince yazıya dökmeye çalışmışlar ve bunu milattan önce yaptıkları düşünülürse aslında bugün bizim Mısır'ı bu kadar haşmetiyle biliyor olmamızın nedeni bu yazılar zaten. Belki farklı Anadolu'daki medeniyetler de bunu yaptı ama bize kadar gelebilen herhangi bir bilgi aktarımı olmadığı için maalesef bu konuyla ilgili net bir yorum yapma şansımız yok. Buradaki en önemli ve bence şaşırtıcı detaylardan bir tanesi firavunlar, krallar, soylular kendi yaşayacakları yerlere inanılmaz büyük büyük şeyler yapma ihtiyacı içerisinde olmamışlar, ihtişam içerisinde olmamışlar. Genellikle daha çözünebilir malzemeden kendi yaşayacakları yerleri yapmayı tercih etmişler ama tanrılara adadıkları tapınakları gerçekten olabildiğince sağlam kalacak ve milattan önceki yüzyıllardan bugünlere kadar gelebilecek şekilde inşa etmeyi başarmışlar, öyle düşünün. Teb şehrinin içerisinde çok ciddi bir yapılanma var ve çok büyük olduğu söyleniyor. Bir piramit kadar neredeyse iş var ama tabii bir piramit daha dikine doğru gittiği ve bu daha yatayda yerleştiği için belki de o kadar ihtişamlı görünmüyor olabilir. Mısır'la ilgili önemli bilgilerden bir tanesi 1 milyon kilometre kare üzerine yayılmış bir ülkeden bahsediyoruz burada. Ve nüfusun %5'i, ay pardon, nüfusun %95'i aslında ülkenin %5'inde yaşıyor. Geri kalanı da çöllerden vesaireden ibaret aslında düşünebildiğiniz gibi. Çok o kadar böyle çöl çöl bir yer görmedik daha. Bundan sonraki şeylerde ne olacak çok bilmiyorum ama daha böyle inanılmaz çöl değil. Daha çok böyle hani toprak ama toprak hani öyle bir ilginç bir şey vardı. Deniz gördüğünüz gibi hafif rüzgar çıkmaya başlamasıyla birlikte dalgalar da kendini göstermeye başladı. Bununla ilgili Mısır deneyimine gelecek olursak insanlar gerçekten çok sıcaklar ve çok samimiler. Özellikle Türklere gerçekten bayılıyorlar. Sahile Türk kafilenin geldiğini öğrendikleri andan itibaren direkt Tarkanlar falan çalmaya başladı yani. Megastarımız her yerde tabii ki. Bunun dışında Hasan Şaş konusuna değinmek istiyorum. Nedir bu Hasan Şaş konusu derseniz gerçekten ben henüz idrak edemedim. İnanılmaz çok Hasan Şaş'ı seviyorlar. Böyle bir sevgi olamaz. Gerçekten bayılıyorlar Hasan Şaş'a. Sürekli olarak nereden geldiğinizi sorduklarında siz Türkiye dediğiniz andan itibaren Hasan Şaş adı konuşulmaya başlanıyor ortada.
Nedeni de şuymuş bu arada, internette de var, yazıyor. Çok uzun zamandır da bilinen bir şeymiş. Benim cehaletim, ben yeni öğrendim. 2002 yılında Dünya Kupası esnasında Brezilya'ya ilk gol atan futbolcu Hasan Şaş olduğu için kendileri Hasan Şaş'ı çok seviyorlarmış. Bu arada Mansur Başkanımızı da öğrenmişler. Şimdi işte önce Hasan Şaş'ı söylüyor, sonra yavaş yavaş Mansur Yavaş diye devam ederek bu onların da arasında böyle kendi sevgilerini ifade etmenin bir yöntemi haline gelmiş. Ama Hasan Şaş sadece bu yüzden önemli değil. Başka çok önemli bir etkisi var burada: pazarlık. Burada pazarlık inanılmaz. Yani hobi olarak pazarlık yapıyorlarmış. Mesele bir şey satmaktan ziyade pazarlık yapmayı sevmek anladığımız kadarıyla, ya da belki de sonunda pazarlığın sonunda satabilmenin verdiği tatmin. O kadarını bilemiyorum. Ama böyle Mısır pound'u olarak buranın parası geçiyor. Yaklaşık 50 Mısır pound'u 1 dolar olarak düşünebilirsiniz. 500 Mısır pound'u ile başlayan bir pazarlık 50 pound'la sonuçlanabiliyor. Sadece bu arada hani hediyelik eşyacılardan bahsetmiyorum. Süpermarkette bile pazarlık yapılıyor. Yani etiketi var diye düşünüp pazarlık yapmamak değil buradaki olay. Aksine her yerde spor olarak, hobi olarak pazarlık yapmak gerekiyor gerçekten. Ve çok ciddi anlamda indirimler de yapıyorlar. Bize göre daha fakir oldukları belli. Yani Türkiye'ye göre zaten çok daha fakirler. Ama gelin görün ki alım gücünü bilmiyorum tabii ki ama bizim paramıza çevirdiğimizde, incelediğimizde gerçekten uygun fiyatlar. Hatta McDonald's'taki hamburger fiyatları bile bizim ülkemize kıyasla bir hayli uygundu. Neredeyse yarı yarıya fiyat farkı vardı. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Evet, teknedeki öğlen yemeğimiz de hazır.
Bak bak şu gelen aşağıda mavili. O bir gelsin bak geliyor ekmeğe. O çok güzel.
Bak şu renk de çok güzel.
O çok güzel. Ay çok güzel mavi. Geldi. Çok güzel.
Yüzemeyenler, denize uzaktan bakanlar,
Bakanlar, evet seyredenler.
seyredenler, yazık bize.
Ay evet ama ne yapalım? Değil mi?
Ve bugün Hurghada'daki son akşamımızdayız. Şimdi buranın en meşhur bir otelden adını almış. Çünkü buranın değil sadece ama Arap Yarımadası'nın ilk oteli oymuş. Sheraton Caddesi o yüzden. Gelin görün ki artık Sheraton çok da öyle bilinen, çok böyle güzel, kaliteli dediğimiz otellerden bir tanesi değil. Bu cadde gündüzleri inanılmaz boş oluyor.
Nedenini sorduğumuzda da bize şöyle bir açıklama yaptılar. Bütün günü bir şekilde kültür aktiviteleriyle ya da denizde, bot turlarında geçirdikten sonra buraya geliyor herkes. O yüzden de gündüzleri burası incin top oynuyor modundaymış. Akşamları ise böyle gördüğünüz gibi bayağı renkli, her yerde farklı farklı dükkanların olduğu bir cadde. Gelin bir tanesine birlikte girelim mesela. İçeride renk renk, çeşit çeşit desen desen Mısır figürü var. Her yer bunlardan kaynıyor zaten ama hepsi birbirinin çok aynısı. Tamamen hani nereden alacağınızı seçmek ve pazarlık yapmak sizin becerilerinize kalmış. İşte caddeye çıktık, yürümeye devam ediyoruz. Çeşitli dükkanlar, deli gibi akan bir trafik dediğim anda arkadan hiç arabanın geçmemesi de ayrı bir komik oldu tabii. Şu anda böyle inanılmaz çok kuyumcu var, inanılmaz çok hediyelik eşyacı var. Ama hani genel olarak baktığımızda böyle kafe vesaire gibi yerler çok fazla yok aslında. İlginç bir dünya burası da. Şurada mesela bir tane kuyumcu var, oraya bakalım gelin. Şu şekil. Sanki bizim normal sokaktaki şeylerimiz gibi. Biz bu gece buradan yola çıkıp Kahire'ye doğru yola çıkacağız. Otobüsle geçeceğiz. O yüzden bu geceyi otobüsle geçireceğiz. Abi, bayağı zor bir yolculuk bizi bekliyor yani anlayacağınız. Ama uçak biletleri de çok pahalıymış. O yüzden genelde turlarda böyle birden fazla şehir gezildiğinde otobüsle bir transfer söz konusu. Biz de onu yapacağız diyorum. Ve sabah Kahire'de görüşmek üzere deyip sizlere bay bay diyorum.